Eskişehir Mustafa Kemal Atatürk Caddesi'nin neredeyse tamamına yerleştirilen dubalardan artık herkes haberdardır. Bu caddenin bağlantılı olduğu toplam 6 mahalle bulunuyor. Bu 6 mahallenin 5'i zorunlu olarak Mustafa Kemal Atatürk Caddesi'ni kullanmak durumunda. Benim de yaşadığım Kırmızı Toprak Mahallesi için daha önce Anadolu Ajansı ve yerel basında da yer alan duba uygulamasının kamu yararına olmadığını dile getirdim. Ancak Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Ayşe Ünlüce, konuyla ilgili mecliste bir açıklama yaptı.
Atatürk Caddesi'nde yapılan uygulama ile ilgili eleştiriler var. Bu uzun süredir zaten kamuoyunun da gündeminde. Aslında bu konu 2020 yılında karar verilmişti UKOME tarafından. Biliyorsunuz UKOME'nin Ulaşım Koordinasyon Merkezi'nin sekreteryası Büyükşehir Belediyesi tarafından yapılıyor. İçinde de 20'yi aşkın üye var. Eskişehir'de ulaşımı, trafiği ilgilendiren kamu kurumlarının paydaşlığında oluşuyor. Aynı zamanda şoförler odası gibi odalarımız da bulunmakta. Burada 2020 yılında bu caddenin dubalarla bölünmesi gerektiği şeklinde bir karar alınıyor. Ancak uygulanmıyor bugüne kadar. Sebebi de zannediyorum bu tür tepkilerin olabileceği düşünülerek. Fakat zaten o caddede bilmeniz gerekir ki biz bölsek de bölmesek de sola dönüşler yasaktı zaten. Sadece kavşaklarda dönüş mümkündü.
Mayıs 2023'te Google Maps'in Kırmızı Toprak Mahallesi örnek sokak üzerinde yaptığı taramada, sokak görünümü uygulamasında bu sokaktan Mustafa Kemal Atatürk Caddesi'ne sola dönüşün yasak olduğuna dair herhangi bir tabela veya levha bulunmamaktadır. Ayrıca, Eylül 2025'e kadar hem Kırmızı Toprak Mahallesi sakinleri hem de diğer mahalle sakinleri bu sokağı kullanarak Mustafa Kemal Atatürk Caddesi'ne sola dönüş yapmaya devam etmiştir. Dolayısıyla Sayın Ayşe Ünlüce'nin mecliste dile getirdiği, sadece kavşaklardan sola dönüş yapılabiliyordu ifadesi gerçeği yansıtmaktadır. Google Maps uygulamasında, Basın Şehitleri Caddesi'nde oturan bir vatandaş, Kızılcıklı Mahmut Pehlivan Caddesi'ne yol tarifi aldığında, hala örnek sokaktan sola çıkış olduğu görüntülenmektedir. Mustafa Kemal Atatürk Caddesi'ne konulan dubaların gerekçesi olarak, araçların yol kenarına park etmesi gösterilmektedir. Ancak söz konusu caddeye sınırı bulunan 6 mahallede, en fazla 2-3 adet belediyeye ait katlı otopark bulunmaktadır. Bu mahallelerdeki tüm binalara iskan verilirken, belediyeye iskan harcı dışında ayrıca otopark bedeli de yatırılmıştır. Bunun nedeni, her yeni bina için yönetmelikle zorunlu kılınan otopark ihtiyacının karşılanmasıdır. Eğer müteahhit, binanın parselinde yeterli sayıda otopark yapamıyorsa, bu bedel belediyeye ödenir. Belediye ise bu bedeli yalnızca yeni toplu otopark alanları yapmak veya mevcut otoparkları geliştirmek amacıyla kullanmak zorundadır. Ne var ki, bu mahallelerde yaşayan vatandaşlar için yeterli kapasitede belediye otoparkı bulunmamaktadır. Özel otoparklar ise yüksek saatlik ücretleri nedeniyle çözüm olmaktan uzaktır.
Dolayısıyla belediye, zaten karşılayamadığı otopark hizmetine ek olarak, trafikte kamu yararı gözetmeyen düzenlemeler yapmaktadır. Eğer bu karar UKOME tarafından alınmışsa, belediye öncelikle üzerine düşeni yapmalı ve otopark hizmetini sağlamak zorundadır. 3194 sayılı İmar Kanunu ve Otopark Yönetmeliği açıkça şu hükmü içermektedir. Her bağımsız bölüm için yönetmelikte belirtilen sayıda otopark yapılması zorunludur. Eğer parselde bu mümkün değilse, belediye otopark bedeli alır. Bu bedel, belediyenin bütçesinde otopark fonu adıyla ayrı bir kalem olarak takip edilir ve yalnızca otopark yapımı için kullanılır. Başka bir hizmete aktarılması yasal değildir. Duba meselesi sadece Büyükşehir Belediyesi ile ilgili bir mesele değildir. Bir vatandaş olarak kendi adıma bunun farkındayım. Ancak konuyu tekrar masaya yatırma gücüne de sahiptir. Bilirkişiler ve altı mahallede yaşayan rastgele vatandaşlarla bu konuyu tekrardan gündeme alarak bir orta yol bulunabileceği aşikardır.